I think the girls with their nails done now.
Bu ne oğlum amına?
The girls with their nails done.
Hepinize selamlar canlar, ben QuaderLife. Bugün sizlerle beraber Titanlar kanalına özel öğretici bir Ashe videosu çekeceğim. Ashe videosuna geçmeden önce kısa birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Sezon 8, sezon 9 Kai'Sa birincisiyim. Şu anda güncel olarak sezon 11'de Ashe birincisiyim. TR'de birinci, dünyada 30. sıradayım arkadaşlar. Bunun yanı sıra QuaderLife adı altında bir YouTube kanalım var. Burada birçok ADC'nin rehber ve montaj videolarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra bu videoya da özel 5 tane 400 RP çekilişimiz olacak. Bu RP çekilişine katılmak isteyen arkadaşlar da kanalımdaki son videoya like atmaları, kanalıma abone olup bildirim zillerini açmaları ve yorum kısmına da oyuncu nicklerini yazmaları yeterlidir arkadaşlar. Hadi şimdi Ashe'in öğretisine geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar Ashe'in pasifi buz atışı. Buz atışı şu şekilde: rakibinize yaptığınız ilk düz vuruş rakibinizin belli bir oranda yavaşlamasına, yani %30 seviyelerinde bir yavaşlamasına yol açar ve bu yavaşlama azalarak devam eder. Eğer siz Ashe'e kritik kasarsanız Ashe çok fazla kritik hasar vurabilen bir şampiyon değildir. Bu yüzden bu kritik hasar yerine Ashe'e şöyle bir güzellik vermişler pasifine. Siz ne kadar kritik kasarsanız o kadar yavaşlatma hasarınız artar. Yani son seviyede, yani %100 kritiğe ulaştığınızda %61 yavaşlatma hasarı kazanırsınız ve bu azalarak devam eder. Ashe'in Q'su arkadaşlar pür dikkat. Pür dikkat şu şekilde çalışıyor. Rakiplere, orman yaratıklarına, destansı canavarlara veya minyonlara yapacağınız 4 saldırı stackleniyor ve bu stacklendikten sonra Q'nuz açılıyor. Q'nuz açıldıktan sonra size belli bir saldırı hızı kazandırıyor ve bu saldırı hızını kullanarak arkadaşlar rakibinizi hızlı bir şekilde bayağı bir düz oto atak çıkartıyorsunuz ve hasar veriyorsunuz. Ashe'in W'su arkadaşlar yaylım atışı. Yaylım atışı şu şekilde: şu gördüğünüz alan içerisindeki rakiplere atış yapıyor ve hepsine eğer kritik vuruşunuz varsa kritik hasarını vuruyor. Ve şöyle bir özelliği daha var. İlk seviyede 7 ok iken, yani ilk seviyesinde 7 tane okunuz var iken son seviyede 11 tane ok oluyor ve resmen bekleme süresi 4 saniyeye düşüyor. Şuradaki 14 saniye 4 saniyeye düşüyor ve durmadan dürtmenizi sağlıyor. Lane'i kazandıracak skininiz size zaten W skininiz. Durmadan rakibi dürterek rahatsız ediyorsunuz ve lane'i rahat bir şekilde kazanıyorsunuz. Bunun yanı sıra W'nun şöyle bir özelliği var, aklınızda da bulunsun. Rakibe yakından atış yapmanız rakibin fazladan hasar yemesine yol açmaz. Çünkü Ashe'in W'sunda şöyle bir özellik var. İlk düz vuruşunuzu sayarak hasarını veriyor. Yani uzaktan da vursam 405, yakından da vursam ben bu rakibe 405 vuruyorum. Yani tüm okların hasarını yansıtmıyor rakibe. E skill'im Şahin atışı. Şahin atışı şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Haritanın belli bir noktasını işaretliyorum ve oraya atış gerçekleştiriyor. Bu atışı gerçekleştirdikten sonra en son işaretlediğim yer neresiyse oraya gidiyor ve patlıyor ve orayı 5 saniye boyunca açığa çıkartıyor. Kim var, ne var, artık orada ne dönüyorsa her şeyi ben rahatlıkla görebiliyorum. Ve bunun sayesinde de asist kazanabiliyorum. Ultimiz ise arkadaşlar Büyülü Kristalok. Büyülü Kristalok'un şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yakından atar isem rakibimi bir saniye stunlıyorum ve yediği hasar yarısını da yanındakiler yiyor. Eğer ben mesela buna vurdum, yanında böyle 4 kişi var. Bu 607, diğerleri de 300-300 hasar yiyorlar. Bu şekilde. Ama eğer ben ultimi uzun menzilden atar isem bu rakip okun geldiği mesafeye göre hasar yiyor. Maksimum 3,5 saniye. Eğer ben şuradan atış yapar isem, hemen şöyle şuraya gideyim. Buradan eğer ben bu rakibe atış yapar isem, şöyle de hemen şuraya da gelelim. Bu rakip 3,5 saniye stun yiyor ve yerine sabitleniyor.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ashe'de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi dereceli videosuna geçip dereceli tek çiftte Ashe neler yapabiliyormuş hep birlikte görelim. Hepinize selamlar çok sevgili YouTube. Ben QuaderLife. Bugün sizlerle beraber bot lane'de Ashe oynayacağım. Dereceli maçtayız şu an.
Ne yapayım?
Ashe'in zaten ben genel mantığını size anlatmıştım. Nasıl işte yetenekleri nelerdir, nasıl oynanması gerekir, bunları size en başta videonun başında anlatmıştım. Şimdi dereceli maçta Silver Bronze'lara karşı bir maç atacağım. Eğer Plat, Gold veya Diamond League'deki Ashe'in maçlarını görmek istiyorsanız da dediğim gibi kanalıma gelip bu maçları da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yanımda Swain var. Swain Ashe bot lane'in nasıl oynamanız gerektiğini göstereceğiz. Karşımızda da Ashe ve Nautilus var. Zaten şöyle Ashe'in counter matchup, yani Ashe'in üstün olduğu matchup'lardan biri de Vayne matchup'ı. Çünkü Vayne CC'ye ve slow'a gelemeyen bir char ve bizde oldukça slow ve CC var. Early bir fight atacağız. Early fight'ta biz üstün çıkacağız. En kötü onların sıçralarını alacağız. En iyi şekilde 2'de 2 atacağız ve ikisini de yok edip lane'i tamamen bir anda dakika 1'de lane'i kazanacağız. Bunu hemen buraya dakika 1'de lane'i kazanma taktiği diye de yazabilirsin. Şimdi şu an bekliyoruz abi. Gelmelerini bekliyoruz. Bu arada ilk açacağınız skill W skilliniz olacak. Minyonlar geldiğinde hiçbir şekilde minyonları vurmayacaksınız. Rakip gelecek abi. Rakibi göreceksiniz. Bekleyin, birazdan gelecekler, göstereceğiz. Şu an bekliyoruz. Ya buradan ya aşağıdan ya yukarıdan gelecekler ama yukarıdan gelirler büyük olasılık. Aa, bizim ormandan geldiler. Tuhaf.
Şöyle abi devam. Şöyle.
Bırakın lan beni ibneler.
Şöyle. Benim önümde dur. Son anda onu da kestim. Sylas bu arada buraya geldi. Sylas'tan kaçabilirsen sen sıçran falan var. Aa yok değil mi? Kaçabilirsen güzel olur. Tamam sen Sylas'tan kaçtın. Çok güzel oldu. Abi hem 2 kill aldık hem de Sylas'ı da öldürdük. Çok temiz. Hem karşı ormancı geri düştü. Hem de biz alacağımızı aldık abi. 3 kill aldık. 2 kill verdik. Sylas orada gelmeseydi biz muhtemelen ikimiz de çıkacaktık ama Sylas hesaplarda yoktu. Bunlar bizim o tarafa gitmişler çünkü. Şimdi hemen gidelim abi lane'e hızlıca. Tokatlama zamanı başlıyor abi. İlk kanı da aldık hemen. Böyle hata yaptı bu. Hata yaptığı için bir tane yapıştırdım. Hemen böyle hemen abi devam ediyoruz. Farmımızı da unutmuyoruz bu arada. Şunu da vuralım abi.
Ne oluyor lan? Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Geç geç geç.
Bu arada ben <laughs> Nautilus'u bekliyordum ama o geldi. Olur olur yeriz.
Tadı kaçtı bu işin. Muhsin!
Aa aşağı gel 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 gel. Ya bizimki yardım istiyor. Bizim çocuk yardımı bekliyor. Şöyle abi hemen onu da vurdum. Tamam bizimkiler burayı toparlar abi. Çok rahat toparlar. Güzel güzel. Abi bota geldikleri her el kaybediyorlar. Şu an bot onlar için kaybetme yeri oldu. Bakın 5 kişi geliyorlar. Bizden 2 kişi çıkıyor. 3 kişi vermek zorundayız zaten. Bot lane'i yeterince de zaten geri düşürdük Vayne'i. Early'de bayağı bir şekilde dürtüyoruz. Şu farmları alabilseydim çok rahat bırakmıyorlar şu an bizi de. Çok fazla fight dönüyor savaşın içerisinde. O sen içe ölüyorsun ölüyorsun ölüyorsun. Dikkat et. Bir tane vurursa ölürsün. Bir tane vurursa ölürsün. Oo güzel oynadın güzel. Vayne tekrar öldü abi. Dakika 4 Vayne'i 3 kere öldürdük. Hani 1,5 dakikada minyon geldiğini düşünseniz chat. Adam her ya dakikadan daha hızlı ölüyor adam ya.
Ne yapayım?
Şöyle güzel. Tamam Sylas yukarıda. Sylas'ın yukarıda olduğunu gördük. Bu arada bir tane E skill'imize vereceğiz. W'muzu birazcık fullleyeceğiz. Çünkü dürtme odaklı olacağımız için W'muza vereceğiz. Swain'e yardımcı olacağız. Swain çekecek, biz indireceğiz. Bakın hemen vurdum geri çıktım. Kulenin içine girdim geri çıktım. W'mu da vurdum çıktım hemen geri. Swain çekti abi. Şu an öldü. Gördüğünüz gibi öldü. Bu arada beni bu tutarsa kesemez. Benim bitkinliğim var.
Ben güzel geri kaçtım bu arada. Hemen bitkinliği de attım üstüne. Yavaşlaması için menzilimi kullanıyorum şu an chat. Güzel. Bu arada hani çok fazla hani dediğim gibi kill'in bu lane'de açıkçası kimde kaldığı önemli değil. Biz şu an hem kill'imizi alıyoruz hem Swain'e kill aldırıyoruz. Bundan sonra Swain yok edecek. Biz de Swain'in vurduklarından direkt kill'lerimizi alıp öne geçeceğiz ve hızlı bir şekilde maçı taşıyacağız abi. Şöyle hemen itemimizi alalım. Bu arada buradan alacağım ilk item kalkan yay da olabilir, Kraken de olabilir. Duruma göre onu ben tercihini yapacağım. Genel olarak Kraken tercih ediyorlar ama bazı durumlarda çok fazla hasar yediğiniz durumlarda kalkan yay tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü kaçamayan bir çarız biz. Abi şuraya bak, fight'tan minyon bile kasamadık ya. Çok kötü minyonumuz var ama toparlarız minyonu şimdi. Abi şuradan hemen Vayne'i dürtüyorum ben. Ben de bu. Ben de, ben de, ben de, ben de. Tamam, ben de. Aldım bunu abi. Hemen abi çek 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 çek.
Çek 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 çek.
Daha taşıyacağımız çok maç var bu. Yani bu elo'dan chat bu kadar rahat maç taşıyabilirsiniz. Nautilus herhalde sizin bazen kabusunuz olabilir. Bazı oyuncular yani bot lane oyuncuları Nautilus sevmiyor ama bakın bu kadar kolay bir çar abi. Bu kadar kolay ezebiliyorsunuz yani. Nautilus şu an sanki bir Sona'ymışçasına kulenin altına kaçıyor chat. Bu arada kendinizi çekmesine izin verin. Sizi çekmesini sağlayın şu an. O yüzden bekliyorum bu açıkta birazcık daha. Tamam, beni çektin abi. Tamam, sorun değil. Sorun değil. Hala 2'de 2 fight alırız. Bakın hiç hiç bırakmıyorum. Aldım kill'imi çıktım. Aldım kill'imi çıktım. Vayne geldikçe ölecek abi. Vayne geldikçe ölecek. Vayne'e acıma yok. Bam bam bam. Sen çıkamazsan ölürsün orada. Çık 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 çık. Hiç gerek yok. Shutdown'u vermene hiç gerek yok o adama. Buradan abi Kraken'e gidelim. Birazcık daha hasarımız olsun. Hızlı hızlı eritelim. Geldim geldim ben bu arada geldim. Bot lane'e geldim. 5-3-5 oynuyoruz abi ya. Çok temiziz şu an. Ve rakibi oynatmıyoruz.
Ne yapayım?
Şöyle ölme. Vayne sana inanacak ama ben Vayne'i indiririm. Vayne öyle bir harekete kalkışamaz sana doğru. İstersen Vayne çekebilirim. Oh. Kötü oldu. Yani geri kaçtı. Tamam, ben bunu dürttüm. Onu çekebilirsin aslında. Güzel. Güzel güzel güzel. Vayne'e ne farm yaptırıyoruz ne oyun oynatıyoruz abi şunu. Orada çok kötü bir ulti attım bu arada. Ben bile kör oldum. Hemen şunları alalım abi. Oo, bu ne? Aynen aynen. Şöyle hemen şurada duralım. O adam bekliyor çünkü bizi. Beklediği için açılmak istemiyorum. Ben de bir kritik item alıp geri döneceğim lane'e. Hemen buradan kritik item'ı da aldım. Şu an bayağı öndeyiz chat. Aşırı aşırı öndeyiz. Elimizden geleni yapacağız.
Çek onu. Güzel. Gördüğünüz gibi abi Swain kastı ve şu anda biz Swain'den faydalanıyoruz. Dediğim gibi early fight'ında Swain'in alması çok da kötü değil zaten. Swain de vuruyor. Abi resmen botta 14 kill aldık ya. 14 kill. Gelirler mi acaba? Bir tane totem attım. Geliyorum abi. Orada ejderi de alabiliriz. Yampiri yengeci de alabiliriz. Şöyle şunu da alayım abi ben. Ejderi de al abi. Hemen global görevleri. Bu arada lane'i kazandıysanız bu global görevlerini de yapabilirsiniz hızlıca. Öyle hemen. Şöyle hemen bot lane'e gidiyoruz abi. Aa, vuramadım. Vuramadım onu. Çok kötü oldu. Tamam, öldü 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 abi, öldü. Öldü, o öldü. Çıkamaz onlar artık oradan. Abi 9 kere öldürdük Vayne'i ya. Adam bot lane'de yaşayamıyor bile. Hemen buradan bir tane item'ımızı alıyorum. Buradan direkt gideceğim ikinci item arkadaşlar, mahvolmuş kralın kılıcı alacağız. Birazcık can çalma ihtiyacımız var ve yavaşlatmamız lazım birazcık daha. Güzel. Bunu da aldım abi. Mis. Devam. Let's go. Hemen bota gidip abi. Bota gidip abi şuradaki minyonları alalım. Şöyle abi hemen bot lane'e gidip bunları da alalım abi. Mis. Bir tane E'ye veriyoruz abi. Şöyle E ile uzaklara bakalım. Neler var neler yok. Orada o lane'i daha fazla ittirmeyeceğim. Başkası gelebilir. Güzel. Oradaki fight alıyorlar. Hemen şu yampiri yengeci alıyorsunuz abi. Oraya ulti atarsan da demek çok fazla oyunlak hareket yapıyorlar. Jinx ultisi gibi hızlıca gitmiyor. Böyle Akali var. Akali'yi biraz dürtüyorum. Geldiğini gördüm hemen. Şöyle güzel abi. Kill'imizi de aldık. Hemen abi şunları da aldım. Gidelim abi şuraya doğru. Geldim abi. Hemen top'u açalım abi buradan. Abi bir bot lane'de eğer bot lane ilk kulesini indirdiyseniz top'ta kule alınmamışsa top lane'ine, yani top lane'e swap atarsınız. Bu swap sonucunda yukarıdaki kuleyi de alıp mid'e doğru yönelebilirsiniz abi. Onunla da mid kulesini açar. Aynı şekilde devam edersiniz. Bu sayede global görevleri açmış olursunuz. Şu an Yone buraya geliyor ama Yone'nin bota gitmesi gerekiyor. Şunu alalım abi. Böyle ben vuruyorum. Şöyle abi bir tane daha vurdum, kuleyi indirdim. Hemen abi bu kuleyi indirdikten sonra şöyle bir base atıp buraya gidiyorum. Hemen abi mahvolmuşu bitiriyoruz. Mahvolmuş bitirdikten sonra bir tane saldırı hızı item'ımız olan hayalet dansçıyı alıyoruz. Bu şekilde. Ebedi'ye de gidebilirsiniz, hayalet dansçıda. Bu sizin genel tercihiniz. Ben şu an hayalet dansçıya gitmek istiyorum. Biraz saldırı hızın az kaldığını düşünüyorum. Öldü bu arada. Aynen abi öldü. Minyonların geldiğini gördüm bot lane'e aşağı doğru ve şu anda 4 saniye sonra ejder çıkacak. Hemen bu wave'i itip ejdere gideceğim abi. Güzel.
Güzel abi, güzel abi, güzel abi. Bunu da aldık. Hemen burayı ittiriyoruz abi. Burayı da ittirelim. Mis. Tamam. Şimdi bu kuleyi açacağız abi. Hemen mid'e yöneleceğiz. Şu kuleyi hızlıca açalım. Şuraya bir ulti sallayalım. Birine değer falan. Aa, değmedi son anda. Abi onlar orada TF yaparken biz burada hemen şu kuleleri indirelim abi. 4 yükün sonunda basıyorum ki Q'm elinde kalsın. Bu arada inhibitörü açmayacağız abi. Sadece bu kuleyi açıp çıkacağız. Çünkü orada savaştıklarını gördüm. Savaşa yetişemeyeceğimizi de biliyorum. Hemen şunları şöyle 4 stack yapıp şunu alıp şu minyonları da itip çıkacağız. İnhibitörü almayacağız. Çünkü inhibitörü açarsak onların kasılmasına sebep oluruz ve dakika daha çok erken inhibitörü açmak için. Hemen şuraya bir tane totemimizi yerleştiriyoruz abi. Şöyle karşı ormanında ormanı varsa hemen ormanını alıyoruz. Şu an oraya gitmeleri gerekli ve oraya gittikleri için de abi mid kulesini kaybedecekler şu an oyunda. Hatta midden 2 tane bile kule kaybedecekler. Şöyle vurdurtmadım. Güzel. Şöyle hemen. Şöyle abi. Gördüğünüz gibi bir ulti attık. Bir tane de Q bastık şu ana kadar. Devam. Hemen bu kuleyi alıyoruz. İnhibitörü açma. İnhibitörü açma. Sakın inhibitörü açma. İnhibitörü açma. Gerek yok. Gerek yok. Açma. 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 İnhibitörleri açmaya gerek yok abi şu an. Buradan alacağımız ikinci item abi. Ya Dominik alın burada. Hani karşınızda can çalma ve tankları olduğu için. Ama ben burada Dominik yerine Fani Hatırat alacağım. Çünkü Darius ve karşımızda bir Sylas var. Çok fazla can çekiyorlar. Bunların çektikleri canı azaltmamız gerekiyor Ashe olduğumuz için ve kritiğe de ihtiyacımız var. Hatırlarsanız ki kritiğimiz bizim pasifimizi ekstradan yavaşlatma sağlıyordu. O yüzden direkt bir tane fani hatırat alacağız. Hemen şuradan red'i de alalım abi. Gördüğünüz gibi oyunu hızlı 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 açıyoruz. Let's go abi. TF'ye doğru gidiyoruz. Şunları da itelim. Güzel. Direkt W'mu beklettim. Atlayacağını bildiğim için üstüme. Hemen abi şunları da alalım. Full build olalım hızlı. Çünkü size full build'in gücünü göstermek istiyorum açıkçası. O yüzden de şu an ormana giriyorum ve karşı ormana giriyorum. Farkındaysanız kendi ormanımı yağmalamıyorum. Hiçbir şekilde takım arkadaşımı şey yapmıyorum. Buradan dediğim gibi bir tane fani hatırat alacağız. Üstümüze kanı susamış veya duruma göre itemin kendimiz seçeceğiz. Ebedi veya farklı bir şey alacağız ama kanı susamış alacağız. Çünkü çok fazla bir dediğim gibi can çalmamız çok iyi olmuyor şu an. O yüzden bir tane kanı susamış alacağız. Son item'da kanı susamış alacağız arkadaşlar. Bunu da bir kenara yazabilirsiniz. Bu oyunluk için tabii ki de. Normal farklı bir oyun olsaydı farklı bir build'de farklı bir Ashe tarzıyla karşınızda olurdum. Hemen şuradan bir alev ejderini de almaya gidelim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Abi bot lane resmen şu an dakika 22 24 kere öldüler abi. Bot lane 24 kere ölmek ne demek 22 dakikada? Şöyle bakalım 650 gold. Şöyle şuraya bir tane görüş atalım. Aynen redleri de varmış. Redlerini ben alayım. Tamam abi. Teşekkür ederiz Volli'ye de. Sağ olsun. Aldı. Hemen abi buradan Baron Nashor'a gidiyoruz. Şuraya bir tane totemimizi bırakıyoruz. Şöyle abi arkaya da bir tane E atıyorsunuz.
Gelen var mı giden var mı diye. Gelen yok, güzel. Hemen buradan Baron'un Nashor'ı alıyoruz abi. Hane hatıratı da aldık. Buradan hemen Kanı Susamış'a başlıyoruz. Kanı Susamış'ı da son item olarak bitiriyorsunuz. İşte dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar yani. Hani bu şekilde oynamanız gerekiyor. Konumunuzu iyi kullanmanız gerekiyor. Early fight'ını çok temiz atmanız gerekiyor. Early fight'ında hem Ashe hem Swain hangisinin dediğim gibi kill aldığı fark etmez. İkisi de çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi Swain aldı. İkimizden birinde kaldı kill. Ve her türlü bot lane çok rahat bir şekilde aldık. Abi şu an var ya. Şöyle. Bir de 2 abi. Geldim geldim gel. 3100 gold ihtiyacımız var. Şurayı hemen itelim. Şöyle abi. Hemen bu kuleyi de açalım. Gördüm. Akali de gözüm zaten. Tarıyoruz. Tara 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 tara. Aa, la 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 la.
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Gördüğünüz gibi makinalı gibi taradık. Çıkabiliriz abi, çıkabiliriz. Hiç gerek yok. Çünkü son item alacağım dediğim gibi. Yok yok kanka bitirme. Mesela hiç gerek yok. Biz şuradan item'ımızı alalım. 2500 gold yapabilseydik daha iyi olurdu da olsun. Öyle hemen şunu da alalım. Bitirmemize rağmen zaten bir 400 gold kalmıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ashe bu şekilde, bot lane'de bu şekilde oynuyoruz. Hani Ashe'le yapabileceğiniz maksimum seviye belki de bu kadar. Hani bunların hepsini yaparsanız çok rahat bir şekilde oyun kazanırsınız. Oyunu çok iyi domine etmeniz gerekiyor. Karşınızdaki kişileri çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Ve nerede nasıl dalacağınızı bilmeniz gerekiyor. Dediğim gibi umarım elimden geldiği kadar size anlatabilmişimdir. Dereceli maçtı. Silver Bronze Elo'da bir maç oldu. Şimdiden hepinizle görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.